Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz gençler. Selamlar sevgiler. kırk altı günde T Y T Türkçe'nin on dördüncü gündeyiz ve bugünkü etkinliğimiz zamirler soru çözümleri. Biliyorsunuz bir önceki derste sizlere zamirleri anlatmıştım. Video ders kitabından notlarımızı paylaştık. O da tam olarak şurada, hemen göstereyim. Bu kitaptan kampımıza ilerliyoruz ve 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 Dil Bilgisi Soru Bankası'ndan sayfa altmış birdeki zamirler bir testinden on iki tane soruyu sizlere ödev olarak vermiştim. Kitabı almayanlar için de P D F olarak bu soruları paylaşmıştım. Şimdi sayfa altmış biri açıyoruz. Sizler soruları çözdünüz. Birbirinden güzel on iki tane soruyla zamirleri iyice pekiştiriyoruz. Öyleyse hadi bakalım şu kitabın altmış birinci sayfası ekrana gelsin. Ve geldi de ilk sorumuz diyor ki aşağıdaki cümlelerde altı çizili zamirlerden hangisinin türü yanlış belirtilmiştir diyor. Bakıyorum, tamam, soru sığmış ekrana, çok güzel görünüyor. Bakıyoruz gençler, hangisi açıklamayla uyuşmuyor. A'ya baktım. Bu da sizin yüzünüzden kendisini bu evin sahibi sanıyor. Bak bu, bu işaret zamiridir. Bu diye kişi zamiri yoktur. Zaten kişi zamirleri ben, sen, o, biz, siz, onlardır. E bu bunlardan bir tanesi değil. E o zaman kişi zamiri olabilir mi? Olamaz. Bu yanlış. Doğru cevabımız A. Ama diğerlerini de göreceğiz, kanıtlayacağım. Öyle geçmiyoruz. Biliyorsunuz soruların sadece cevaplarını söylemiyorum. Her şıkka değiniyoruz. Her ayrıntıyı bu kanalda, bu videoda, soru çözümde buluyorsunuz gençler. Bunu abartarak kendime öve öve söyleyebilirim. Çünkü gerçekten elimden gelen her şeyin fazlasını yapmaya çalışıyorum. Neyse, bu kadar şov yeter. B'ye geçiyorum. Babanıza doğum gününde ne alacağınıza karar verdiniz mi? Bak, ne soru sözcüğüdür. Burada soru sözcüğü isimlerin yerine geçmiş. Ne alacağınıza, mesela parfüm vesaire, gömlek. Bak isimlerin yerine soru yoluyla geçmiş. O zaman soru zamiri mi? Evet, doğru. C'ye bakıyorum. Sen buradan gittin gideli hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Buradan derken işaret zamiridir bu. Evet, bu da doğru. Çünkü işaret yoluyla buraları gösteriyorum. D. Bu işin üstesinden kendi başına. Zaten hep şunu söylemiştim. Ben bir önceki derste de kendiyi görüyorsan direkt dönüştürücü zamirini yapıştır. Ki burada da yapıştırdık. E. Değerli eşyaların birçoğunu, bak birçoğu belgisiz zamirdir. Bakıyoruz açıklamalarda belgisiz zamir diyor. Evet, bunu da işaretledik. Doğru cevabımız neymiş? A'ymış. Basit bir soruyla başladık. İkinci soru gelsin. Bu cümlede aşağıda verilenlerden hangisi yoktur diye soruyor. Hadi gel başlayalım. O gece, o gece sakın atlama isminde önünde isim var onun. Bu nedir? Bu işaret sıfatıdır. Bizden işaret sıfatı isteniyor mu? Ya isteniyormuş. E şıkkına varmış. O zaman E'yi eledim direkt. Bak şansa bulduk bunu. Tamamen tesadüf. Neyse. En derin gönül macerasına dalmış akranlarının bile gözlerine uğrayan uyku onun gözlerine, bak onun, onun ismin yerine geçmiş kişi zamiri, şahıs zamiri bir diğer ismiyle, bunu da sildik.
Gözleri karanlık odanın tavanında bir satranç tahtasına takılıp kalmış kendi kendine. Bak kendiyi görürsen ne demiştim? Direkt dönüşlülük zamirini yapıştır. A'da varmış. Yapıştırdık. Bir hayal alemine dalıp gitmişti. Geriye işaret zamiriyle niteleme sıfatı kaldı. Muhtemelen cevap işaret zamiridir. Çünkü işaret zamirini görmedik. Çünkü zamirlere odaklanmıştım ben. Ama niteleme sıfatını görmemiz lazım. Niteleme sıfatı biliyorsunuz isimlerin herhangi bir özelliğini niteleyen, gösteren sözcüklerdir. Bakıyorum. En derin gönül macerası. Nasıl gönül macerası? Derin aslında burada niteleme sıfatıdır. Devam edeyim. Daha net bir örnek vereyim. Karanlık oda. Nasıl oda? Karanlık oda. Bak özelliğini gösteriyor. Dolayısıyla niteleme sıfatı da var ama B yok. Doğru cevabımız B. Üçüncü soru gelsin. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük diğerlerinden farklı türde kullanılmıştır diyor. Hadi gel tersten başlayalım. Tersten başlayınca cevap belli ama amacımız cevabı söylemek değil. Amacımız tüm şıklara bakmak, her şeyin incini boncunu karıştırmak. E'ye baktım. Hikaye yazmada tüm bu hazırlıklarımı tamamlamadan asla bir yola çıkmam. Tüm hazırlıklarımı, bak tüm hazırlıklarımı diyor ya, tüm neyi gösteriyor? Öndeki sözcüğü belirsiz bir şekilde gösteriyor. O zaman bu ne olacak? Bu belgisiz sıfat olacak. Farklı türde diyor ya, bu sıfat. Geçtim D. Nokta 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 ardından güçlü bir birikime. Nasıl birikime? Güçlü. Yine ismi belirtiyor. O zaman ne olacaktır bu? Niteleme sıfatı olacak. Daha doğrusu niteliyor. C'ye baktım. Bir hikayenin ilk taslağını oluşturmam. Bak ilk. İlk nedir burada? İlk sayı sıfatıdır. Neden? Çünkü aslında bir demektir bu. İlk demek birinci demektir. Dolayısıyla bu sıra sayı sıfatı, yani sayı sıfatı olacak. Geçtim. B'ye bakıyorum. Bir eseri tamamen bitirmem duruma göre bir yılı bulan bir süreci kapsayabilir. Bir yılı, kaç yılı? Bir yılı. E bu da yine sayı sıfatı olacak. A'ya bakıyorum. Bir eseri oluştururken en çok zevk aldığım kısımlardan biri, kısımlardan biri. Bak bir normalde belgisiz sıfattır ya da sayı sıfatıdır çok nadiren. Şimdi belgisiz sıfatı ek alırsa, çekme eki alırsa ne demiştim? Zamire dönüşür. Bak belgisiz zamire dönüşür. Kısımlardan biri. O kısımlardan birinin yerine geçmiş isim olarak o zaman biz buna ne diyeceğiz? Biz buna belgisiz zamir diyeceğiz. Sonuç itibariyle tür olarak hangisi farklı? A farklı. Biliyorsunuz tür olarak diyorsa isim mi, sıfat mı, zamir mi, işte fiil mi, edat mı, ünlem mi buna bakacağız. E dolayısıyla zamir olanı yani A'yı işaretledim ve dördüncü soruya geçiyorum. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili hangisi söylenemez diyor. Şimdi bakıyorum. bir. Birinci cümlede kişi zamiri vardır. Bakalım. Roman kahramanları gerçek dediğimiz insanlar, hatta onlardan daha çok düşünen, sevinen ve acı duyan kişilerdir. Onlardan derken insan isimlerinin yerine geçmiş. O zaman kişi zamiri vardır. Bunu eledim. B'ye bakıyorum. iki. İkinci cümlede soru zamiri kullanılmıştır. Bakalım. Onların da bizim gibi yaşadıklarını hangimiz düşünmedik ki? Bak hangimiz soru zamiridir. Hangi sorusu isimlerin yerine geçmiş soru yoluyla. E, dolayısıyla soru zamiri kullanmıştır. Bu doğru. C'ye bakıyorum. Üçüncü cümlede çıkma durum eki almış zamir kullanmıştır. Bakalım.
Dünyamız hayali dediğimiz ancak hakikatte bizden daha canlı olan roman kişileriyle doludur. Bak bizden derken biz zamir, den de ayrılma hal ekidir. E, aynı şeyi söylüyor C'de. O zaman bunu da işaretledik. Bu da tamam. D'ye bakıyorum. Dördüncü cümlede işaret zamiri kullanmıştır. Hadi gel okuyalım. Onların aramızda dolaşıp durduğunu hepimiz biliyoruz. Onların derken e, çeşitli insanlardan bahsediyor. O zaman onlar kişi zamiridir, şahıs zamiridir, işaret zamiri olamaz. Yanına eksi bıraktım, hatta çarpı attım. E'ye bakıyorum. Beşinci cümlede dönüşlük zamiri vardır. Baktım baktım baktım. Kendilerini gördüm. Kendilerini görürsem ne demiştim? Dönüşlük zamiri direkt yapıştırıyorum. O zaman olmayan gençler D, çünkü D'deki işaret zamiri değil kişi zamiri dedim. Ve beşinci soru gelsin. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru anlamı zamir yoluyla sağlanmamıştır diyor. Yani soru zamiri, soru sıfatı, soru zarfı, bunlardan kafamızı karıştırmaya çalışıyor bu soru. Hadi gel bakalım hangisinde soru anlamı zamirle sağlanmamıştır. A'ya baktım. Gençlerimiz bu zamanda sorunlarının kaçını tek başına çözebiliyor. Bak sorunların kaçını tek başına çözebiliyor. Kaçını nedir? Soru zamirdir gençler. Çünkü ismin yerine geçen bir sözcüktür. Aynı zamanda soru anlamı sağladığı için buna soru zamiri diyoruz. B'ye baktım. Resimlerinde mavinin hangisini daha çok kullanıyorsun acaba? Yine burada hangi sözcüğü soru yoluyla ismin yerine geçmiş? O zaman ne olacaktır? Soru zamiri olacaktır. C'ye bakıyorum. Annem memleketten döndüğünde size ne getirmişti? Ne getirmişti? Çökelek getirmişti. Ne getirmişti? Tulum getirmişti vesaire vesaire böyle uzar. Fındık getirmişti mesela diyelim. Dolayısıyla ismin yerine geçmiş ne sorusu. O zaman soru zamiri diyeceğiz. D'ye bakıyorum. Bu çocuğun gözlerinden dökülen damlaların sorumlusu kimdi? Kimdi bak kimdi? Soru zamiridir. Zaten en temel anlamda ismin yerine soru yoluyla geçtiği için de aynı zamanda bunu teyit edebiliriz. Bu da soru zamiridir. E'ye bakıyorum. Çocuklar ne bekliyor sabahtan beri bu köşe başında? Şimdi ne normalde asıl soru zamiridir ama gençler niçin anlamını kullanırsa ne unutma bak. Tekrar şöyle yazıyorum. Niçin, neden anlamında kullanılırsa ne sorusu o zaman soru zarfı olur. İşte burada da soru zarfı var. O zaman hangisinde soru zamirle sağlanmamış? E şıkkında işaretledik ve altıncı soru gelsin. Altıncı sorumuz diyor ki yukarıdaki cümlede aşağıdakilerden hangisi yoktur? Hadi gel tespit edelim. Şimdi okuyorum. Tasarladığım hikaye zihnimde cümleler ve algılar haline dönüp dolaşarak gelişirken her şeyi bir kenara bırakıp masanın yanındaki sandalyeye oturmam için bana hücum ediyor. Bak banayı gördüm ya. Zaten bu nedir? Şahıs zamiridir. Kişi zamiri var mı? Var. Eledim. Direkt bu gitti. Bir kenara derken bak burada bir sayı anlamında değil. Herhangi bir anlamda kullanılmış. Yani belgisiz sıfattır.
Bakıyorum var mı? Var. A'da, bunu da eledim. Her şeyi bak unutma. Şey burada gençler belgisiz zamirdir. Şeyi görürsen direkt belgisiz zamir diyebilirsin. E, dolayısıyla belgisiz zamir de eledik. Geriye ilgi zamiriyle niteleme sıfatı kaldı. İlgi zamiri neydi gençler? İlgi zamiri ismin yerine ki ekiyle geçen zamirlerdi. Bakıyoruz burada ki var mı? Bakıyorum bakıyorum. Yanındakinde var gençler. Yanındaki sandalye. Hangi sandalye? Yanındaki sandalye. Bu sıfat olur. Unutma zaten deki daki görürsen direkt buna sıfat yapan ki diyebilirsin. E, bu da sıfat. Onun dışında zaten ilgi zamiri yok. E'yi işaretledim. Peki niteleme sıfatı var mı? E, var olsa gerek. Şimdi bulacağım sizlere. Tasarladığım hikaye. Nasıl hikaye? Tasarladım. Bu bile aslında niteleme sıfatıdır ama daha net örnek vereyim. Zihnimde cümleler ve algılar haline dönüp dolaşarak gelişirken her şeyi bir kenara bırakıp masanın yanındaki sandalyeye oturmam için bana hücum ediyor. Neyse başka çıkmadı ama hikaye nasıl hikaye? Tasarladığım hikaye burada niteleme sıfatı olur. Bunu da geçtik gençler. Biraz gaza geldim. Emin konuştum ama maalesef devamında çıkmadı. Ama sonuç itibariyle ilgi zamiri yok. Tasarladığım hikaye de burada niteleme sıfatıdır diyoruz. Ve yedinci soru gelsin. Ve geldi de aşağıdaki cümlelerin hangisinde belgisiz zamir, işaret zamiri, soru zamiri, kişi zamiri birlikte kullanılmıştır diyor. Bak bir sürü zamir. Belgisiz, işaret, soru, kişi. Dört farklı zamir birlikte kullanılmıştır diyor. Neyse bakacağım. Böyle konuşmaların, böyle derken nedir bu? Bu işaret sıfatıdır gençler. Kimseye, kimse nedir burada? Belgisiz zamirdir. Hala anlamadın sen. Anlamadın sen derken sen de burada kişi zamirdir. Bu olamaz, çarpı attım. B'ye bakıyorum. Sinemadan çıkınca onların evinin. Bak onların nedir burada? Hemen yazalım kişi zamiri. Yakınlarında bekledik ama kimse gelmedi. Kimse de burada belgisiz zamir. İki tane var. Bunu da eledik. C'ye bakıyorum. Kimse orada neler olup bittiğini bana anlatmayacak sanırım. Kimse nedir? Kimse belgisiz zamirdir. Orada nedir? İşaret zamirdir. Neler derken soru yoluyla ismin yerine geçmiş. Bu da soru zamiri olacak. Ben nedir burada? Bu da kişi zamirdir. Dolayısıyla dört tanesi var mı? Var. Bak belgisiz zamir var, işaret zamiri var, soru zamiri var, kişi zamiri var. Hepsi var. Doğru cevabımız C. Peki D ile E'de ne vardı? Hadi gel ona da bakalım. Beni sabahın bu erken saatinde uyandıran kimdi acaba? Kimdi? Soru zamiri olur. Ben ne olur burada? Ben ise kişi zamiri olur. Bunun dışında başka bir şey var mı? Yok, bu da olamaz. E bakıyorum. Yurt dışından döndüğü günden beri buraların havasına alışamadı o. O kişi zamiri, buralar derken de işaret zamiri. Onun dışında başka bir şey yok. Dolayısıyla doğru cevabımız C olduğunu bir kez daha gördük ve sekizinci soruya geçiyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde belgisiz sözcük zamir görevinde kullanılmamıştır? Bu neyi soruyor? Gençler biliyorsunuz bazı belgisiz sözcükler yerine göre belgisiz sıfat olur. Yerine göre ek alırlarsa da belgisiz zamir olur. Mesela birkaç sözcüğünü ele alalım. Birkaç öğrenci dersem burada sıfattır. Birkaçı dersem zamirdir. Bazı öğrenciler dersem burada sıfattır, belgisiz sıfat. Bazıları dersem belgisiz zamirdir gibi gibi. Biz de hangisinde diyor ki zamir görevinde kullanılmamıştır. E o zaman belgisiz sıfatı bulmamız isteniyor.
Neyse bakıyorum. Çoğu insanlara hoşgörülü davranmayı beceremiyor. Çoğu, bak isimlerin yerine geçmiş, ek almış zaten. E dolayısıyla ne diyeceğim ben buna? Belgisiz zamir diyeceğim. B'ye bakıyorum. Hiçbir zaman onun dürüstlüğünden şüphe etmedi. Hiçbir, bak önünde isim var. Hiçbiri deseydi belgisiz zamir olacaktı ama hiçbir zaman dediği için ne olacaktır? Belgisiz sıfat olacaktır. Cevabın bir kere B olması gerekiyor. Ben işaretliyorum ama emin olmam gerekiyor. Size de kanıtlamam gerekiyor. C, D, E'ye de bakacağız. Hepsi sanat eserine eleştirel bir gözle bakıyordu. Hepsi nedir burada? Kişilerin yerine geçmiş belli belirsiz şekilde. O zaman biz buna ne diyeceğiz? Belgisiz zamir diyeceğiz. Tamam. Kimilerinin, bak yine ek almış. Önünde de isim yok. Bu da belgisiz zamirdir. Kimse derken yine keza bu belgisiz zamirdir. Farklı olan neymiş? B şıkkıymış. İşaretledik ve hemen dokuzuncu soruya geçiyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden fazla adıl kullanılmıştır diyor. Adıl nedir? E, adıl zamirdir gençler. Neden adıl deriz? Çünkü isimlerin yerine geçer. Adıl, adıl gibi, at gibi. Neyse bakıyoruz. Bunun böyle olacağını tahmin etmen gerekiyordu. Bunun nedir? Bunun burada işaret zamirdir. Peki başka zamir var mı? Hayır, yok gençler. Böyle olacak. Bu da zamir olmaz. Dolayısıyla bir tane var. Geçtik. Bizimkilerle, bak bizimkiler direkt zaten burada nedir? Şahıs zamirdir. Başka zamir var mı? Bakıyorum, bakıyorum. Bu konu derken bu sıfattır, unutma. Başka da yok. C'ye bakıyorum. Evet, benim bir derdim var ama inan kimseyle paylaşmak istemiyorum. Benim nedir burada? Kişi zamirdir. Peki kimseyle derken burada ne vardır? Çok güzel. Belgisiz zamir vardır. İki tane zamirimiz var mı? Var. O zaman cevap kendini belli etti, C. Ama D'ye de bakacağım. Aldı romanı bitirdikten sonra arayıp kendisine teşekkür ettim. Kendisi nedir burada? Dönüşlük zamirdir. Kapımın önüne nereden geldim bilmediğim bir paket bırakmışlar. Nereden nedir gençler? Çok güzel, harikasın. Soru zamiridir. E o zaman bakıyoruz, burada da bir tane var. E geriye C kaldı. C doğru cevabımız olacaktı. Ve onuncu soru gelsin. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili zamir isim tamlamasının bir ögesidir diyor. Biliyorsunuz bazen isim tamlamasının bir ögesi zamir olabilir gençler. Mesela onların sınıfı. Bak orada onların nedir? Tamlayandır. Ya da şöyle diyebilirim. İnsanların bazıları. Bak oradaki bazıları nedir? Tamlanandır ama zamirdir. Aklından çıkarma. Burada diyor ki hangisinde zamir isim tamlamasının bir ögesi olmuştur. Neyse bakıyoruz. Herkes yanındakinin. Şimdi herkes yanındaki olur mu olmaz. Burada bir tamlama yok. Herkes tek başına kullanılmış. O zaman bu olamaz. Eledik. Oranın bizi bu kadar rahatlatacağına, bak aslında bu bir tuzak. Dikkat et. Tuzağa sakın düşme. Oranın bizi değil. Oranın virgül Bizi bu kadar rahatlatacağına. Dolayısıyla oranın burada tek başına. E, zamir de burada zaten. E, dolayısıyla olmaz gençler. Burada hiçbirimiz de zamirdir ama hiçbirimiz de ne öndeki ne de sondakiyle bir tamlama oluşturamıyor. Dolayısıyla çarpı attık. C'ye bakıyorum. Oysa ki onların yaptığı her hatayı sen defalarca görmezden geldin. Her hatayı sen, sen herhangi bir isimle tamlama oluşturabilir mi? Ne öncesinde sonrasında eh, oluşturamaz gençler. Bu da cevabımız olamaz. Futbol on dokuzuncu yüzyılda İngiltere'den Avrupa'nın çoğuna yayıldı. Bak Avrupa'nın çoğuna. Burada ne vardır? Bak burada ilgi eki var. Çoğu derken burada iyelik var. O zaman bu nedir? Belirtili isim tamlamasıdır. Peki çoğuna derken tamlanan burada nedir? Belgisiz zamirdir. E o zaman soru bizden bunu istiyordu. Doğru cevabımız D. Peki E'ye bakalım, orada ne var? Toplantısına onu çağırmamışlar. Onu burada tek başına ne öncesinde ne de sonrasında bir tamlama oluşturamıyor. Doğru cevabımız D. Ve on birinci soru gelsin. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde adıl bir isim tamlamasının yerini tutmuştur diyor. Çok ilginç bir soru. Hadi gel birlikte bakalım, mantığını birlikte kavrayalım. A'ya baktım. Bu adam çok konuşuyor. Onu yarınki geziye çağırmayalım. Şimdi onu burada zamir mi? Evet zamir. Peki bir isim tamlamasının yerine geçmiş mi? Bakıyorum cümleye, böyle bir durum söz konusu değil. Geçtim. B. Bu öğrenci geçen haftada derse gelmedi. İdare bunu ailesine hemen bildirdi. Bunu derken mesela bu öğrenci. Bak bu öğrenci nedir burada? Sıfattır. Daha doğrusu sıfat tamlaması. Peki geçen hafta da derse gelmedi. Geçen hafta da derse gelmedi. Bunu karşılayabilir mi? Karşılayabilir ama bu ikisi de isim tamlaması değil. Dolayısıyla bu da olamaz. Çarpı attım. C'ye bakıyorum. Senin üzülmen bu olanları değiştirmeyecek. Bunu aklına sok. Bunu derken bu nedir? Senin üzülmen bu olanları değiştiremeyecek. Bu bir tamlama mıdır? İsim tamlaması? Hayır değil. E dolayısıyla bu da olmaz. D'ye bakıyorum. Sınıfın kapısını bizim yaramaz Ezel kırmış. Onu babasına yaptırtmışlar. Şimdi onu burada zamir mi? Evet, onu burada zamir. Ne zamirdir? İşaret zamiri. Peki neyi yaptırmışlar? Sınıfın kapısını. Bak sınıfın kapısı neydi? İsim tamlamasıydı. Belirtili isim tamlaması. Peki bunun yerine geçmiş mi? Geçmiş. O zaman gençler cevabımız D. Çünkü onu direkt buradaki isim tamlamasının yerine geçiyor. Peki E'de ne var? Onun çektiklerine pek az insan katlanır. Bunu her zaman söylerim. Bunu derken neyi kastediyor? Onun çektiklerine pek az insan katlanır. Şunu kastediyor. Onun yerine geçmiş. Ama gençler bu da isim tamlaması değil. Dolayısıyla bu da olamaz. Doğru cevabımız D'ydi. Ve son sorumuz geliyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ilgi zamiri kullanılmıştır? İlgi zamiri neydi gençler? İsimlerin yerine ki olarak geçen zamirlerdi. Bakıyoruz. Bugünkü müsabakanın kazananı az sonra açıklanacakmış. Bugünkü müsabakanın, bak öndeki ismi gösteriyor. Bu sıfat yapan ki'dir, zamir değildir. Sendeki plakların çoğu. Bak sendeki derken deki var. Direkt deki görürsen sıfat diyebilirsin. Hangi plaklar? Sendeki plaklar. Direkt onu gösteriyor. Bu da sıfattır. Geçtim. C. Bugün bahçede o kadar yoruldum ki oturduğum yerde uyuyakalmışım.
O kadar yoruldum ki birinci cümle, bu da ikinci cümle. İki cümle arasını bağlayan ise burada ki olmuş. Yani bu bir bağlaç olacak gençler. D'ye bakıyorum. Bu anlamlı sözler benimkinden daha etkili oldu sizin için. Bak benimki derken şurada ki var. Ki burada neyin yerine geçiyor? Bu anlamlı sözler benim sözlerimden daha etkili oldu sizin için derken ki burada sözlerim sözcüğünün yerine geçiyor. Sözlerimden sözcüğünün yerine geçmiş. Yani bir ismin yerine geçtiği için bu nedir? Bu ilgi zamiridir. Dolayısıyla doğru cevabımız D olacak. Peki E'de ne vardı? Yüreğindeki aşktan. Zaten D'yi gördük. Direkt buna sıfat dedik gençler. Gerisine bakmaya gerek yok. Böylelikle dil bilgisi soru bankasındaki birinci testteki on iki tane zamir sorusunu çözdük ve bilgilerimizi iyice pekiştirdik gençler. Birbirinden güzel sorular vardı. Şimdi test biri çözdük ya. Devam ediyor mu? Tabii ki devam ediyor. Kaç tane test var? Hemen şuradan bakayım. Buradan bakamadım. Sayfa altmış bir açtım. Biz birinci testi çözdük. Test iki var. Test üç var. Test dört var gençler. Yani dört çarpı on iki kırk sekiz tane soru var. Biz on iki tanesini çözdük. Geri kalan otuz altı soruyu sen çözeceksin. Nereye kadar? Bir sonraki soru çözümü videosuna kadar. Yani hocam derslerimiz günde on dakika yirmi dakika kısa değil mi? Hayır, kısa değil. Ben yeteri kadar püf noktaları, ayrıntıları, can alıcı noktaları sizlere aktarıyorum. Siz soru çözerek bilgilerinizi ne yapacaksınız? İyice pekiştireceksiniz. O yüzden durmadan soru çözmeye devam. Hocam benim elimde bu kitap yok diyorsan da mutlaka elinde bir dil bilgisi soru bankası vardır. Oradan zamir sorusunu, zamir konusunu iyice öğrenmek için soru çözmeye devam edeceksin gençler. Bu senin bundan sonraki ödevin. Öyleyse bugün kaçıncı gündü? Bugün şöyle tekrar bakıyorum. Unutuyorum çünkü sık sık. on dördüncü gündü ve gençler bu videonun da sonuna geldik. Birbirinden güzel on iki soruyla bilgilerimizi iyice pekiştirdik. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı, düşüncelerinizi yorum olarak benimle paylaşmayı, bu videonun beğen butonuna basmayı unutmayın. Bunları yaparak emeklerimi desteklemiş olursunuz. Bir sonraki günde yani kırk altı günde T Y T Türkçe kampının on beşinci günde tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.